Sus. Evet arkadaşlar, Muhteşem İkizler kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle beraber arkadaşlar. Muhteşem yok. Ben duramıyorsunuz arkadaşlar. Muhteşem İkizler demeyelim de arkadaşlar. Harika oyuncu kanalı diyelim. Çünkü ben arkadaşlar artık kanalımı değiştirdim. Kanalımın ismi artık Harika Oyuncu 90. Yanımda kardeşlerim Meryem ile Yusuf. Bugün kuzenim yok arkadaşlar. Aramızda şu an bulunmuyor. Bir çıktı. Ben sizinle beraber Murder 15 oynuyoruz arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Bu oyun çok parçalıcı, gözümü aldı ya.
Yiğit, şimdi biz bunda ne yapacağız?
Katil olup ya da şerif olup ya da normal olup, normal olunca kaçacağız, şerif olunca katil olacak, katil olunca da şerifi öldürmeye çalışacağız. Arkadaşlar Meryem bilmediği için Meryem'e söylüyorum şu an.
Ben hayatımda hiç Roblox'a, yani Roblox'taki oyunları oynamadım.
Evet, Meryem Roblox'taki oyunları adı Merve eline alıyor. Murder! Meryem eline alıyor. Ve Roblox'ta yani bir adım ileri bile gidemiyor yani. O kadar tecrübeli değil. Arkadaşlar oyuna başlar başlamaz video çıkar çıkmaz vardır oğlum arkadaşlar. Bıçağımı göstermeyeyim de belli olmaz. Bekle bekleyin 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 beyler beyler. Kart. Kesin arkadaşlar şerif niye arkasında pembe ışıklar çıkıyor? Sadece bu adamla çıkıyor. Bir de isteme, bir de bana balayı. Ananı satayım, bıçağımı niye çıkar?
Paracıkları alsana, paracıkları.
Ay ay, bıçağımı göster, bıçağımı göster, bıçağımı gösterme. Peki şöyle de. Oo, şerif var.
Şerif'in hangisi?
Şerif beni öldürdü. Kaçacaktım ben, öldürdü beni.
Zıplasaydın şuradan.
Zıplayacaktım. Belki o şerif belki beni öldürmezdir diye arkadaşlar. Öldüm ya. Vallahi öldüm be.
Hadi bari sen.
Sadece arkadaşlar bir adam öldürebildim. Ben katil olunca çok da yani bazen katil iyiyim, bazı katil iyi değilim.
Burada.
Vallahi arkadaşlar ya. O şerif belki beni anlamazdır diye kaçmadım ama. Neyse.
Ben sizin kralınızım. Ha. Arkadaşlar biz bir kez daha Murder 15 çekmiştik. Arkadaşlar biz bir kez daha Murder 15 çekmiştik. Bir kez daha çekmek istemiştik arkadaşlar. Arkadaşlar bu sefer de şerif oldum. Arkadaşlar bir katil olmuş şerif oluyor. Ben ne ballı çocuğum ya. Şerif de en iyi. Benim en iyi olduğum şey şeriftir. Aha katili gördüm. Katil orada arkadaşlar. Şurada bu iki adamı öldürdü, gördüm orada. Hayır. Arkadaşlar ben onu vurdum. Arkadaşlar ben onu... Aa, arkadaşlar niye öldüm biliyor musun? Ben yanlışlıkla masum adamı öldürdüğüm için ben öldüm. Normalde ben katili öldürecektim. Tabanca ona çarptı. Of ya ne şanssız çocuğum. Ne bir bağlıyım bir şanssızım. Ben de bir şey var ama arkadaşlar bilmiyorum, çözemedim. Biz burada koyunlarımızı satarız. Kurt falan satarız. Daha malzemelerimiz gelmedi ama lütfen gelin. Ne komik ya. Burada arkadaşlar özel güçler var falan. Adımınızı değiştirebilirsiniz. Buradan karakterinizi seçebilirsiniz falan. Buradan bir şey alabilirsiniz işte, bilmiyorum. İşte yani. Başlıyoruz. 3. Ne oldu lan? Arkadaşlar ne oldu bana? Arkadaşlar! Uzayın içine girdim vallahi ya. Arkadaşlar ne oldu bana ya?
Kardeşini öldü.
Allah'ım yarabbim arkadaşlar. Ben yokum ama ya. Of ya. Geç geldim ya. Ama niye innocent'im şimdi? Benim böyle... What? Merve gelmiş.
What?
Arkadaşlar. Merve Roblox'a gelmiş. Şu an Merve yok aramızda ama bana join attı, bana girdi şu an. Merve galiba misafirliğe gitmişti arkadaşlar. Misafirlikte telefonu aldı ve bana join attı ve Murder 15'e girdi. Normalde Merve Murder 15'i sevmiyordu. Ben de arkadaşlar Merve yazayım şöyle. Bana Yiğit yazdı.
Ama yine şerifim ya. <laughs> Şerif olmaktan bıktım ben. Şerif olmaktan bıktım. Arkadaş şöyle bir şey olmuş. Şöyle bir şey oluyormuş. Merve katil. Ben şerif.
Oh, iyi Merve'dir.
Çok iyi, çok iyi olurdu. Ama bu adam de beni peşinde dolanıyor. Bu adamda bir şey var. Demedim mi ben size bu adamda bir şey var diye? Öldürdü beni. Ben ne zaman şey yapsam ölüyorum ya. Bu adamla demedim mi bu adamla bana bir şey vardır diye. İki de beni peşinden geliyor. Arkadaş çok kötü oynadım. Bugün çok top oynuyorum. Bugün çok top oynuyorum. Niye bir gerizekalı Merve dövmüş. Alo Mervecik, ne yapıyorsun? Öldüm ya. Arkadaşlar diyeyim ki ona video çekiyorum.
Piggy var orada, Piggy.
Tamam. Video çekiyorum yazayım. D O çekiyorum. Video çekiyorum. Bakalım Merve'nin tepkisi ne olacak? Ya arkadaşlar ya. Üf üf de katil şerif oldum ya.
Bir dakika.
Valla şimdi 10 saniye içinde başlayacak oyun. Arkadaşlar Merve, belki de Merve bize ne yazmış? Merve bize GRC yazmış. Bu ne ya? GRC ne demek arkadaşlar? <laughs> Merve ne yazmış? Ne anlama geldiğini biliyor musunuz? Yorumlara yazın. Bir tane adam çıplak arkadaşlar. Bakın donuyla gelmiş sadece. Bakın donuyla gelmiş sadece. Sadece donuyla gelmiş. Burada bıçak var ama alamıyoruz. Ve fıtırın gemeye başlıyoruz. Bu sefer dinozor yes artık. Bıktım katil ve şerif olmaktan. Hep beni öldürüyorlar. Belki arkadaşlar Merve katil olabilir. Ne bileyim. Merve bu arkadaşlar. Merve'nin adı gözükmüyor ama Merve'nin karakterinden belli. Birisi arkadaşlar dondurma alıp dondurma yiyebiliyoruz. Dondurma var adamda. Acaba kim katil ama acaba kim de şerif? Ben dışarıda saklanacağım ya. Korktum tırstım. <gasps> Onu buradayım. Aa şerif buradaymış. Şerif buradaymış.
Uhu. Merve şu an beni takip ediyor, anlamadım gitti ya. Beni takip edip de ne yapacak bu çocuk ya? Merve aramıza katıldı, oyuna girdi. Aramızda yok ama girdi valla. Valla. Şöyle ben bir saklanayım şurada. <laughs> Ya Merve bir git ya. Ya bir git ya. Peşimi bırak. Gerizekalı. Git ya. Uç oğlum hadi. Kardeşim bak yine peşinden geliyor ya. Bıktım artık sana, kurtulmak istiyorum.
Sonra.
Adı Uyku 974. Uyuyor zaten. Uyuyor zaten. Merve fake attım. Bakın şimdi bir tane daha fake. Fake zamanı. <laughs> Katilliğimiz böyle geçecek. <laughs> Gerizekalı, gerizekalı. Şu an şurada. Oo. Victory, yani bu sefer de Şerif kazanıyor. Evet arkadaşlar, bu da videomuzu bitiriyoruz arkadaşlar.
Evet.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni bölüme gelmek istiyorsanız dediğim gibi abone olmayı, like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.